AGÂH Hün, on iki Ocak bin dokuz yüz on sekiz İstanbul doğumlu, tiyatro ve sinema oyuncusu, seslendirme sanatçısı, yönetmen ve senaristtir. İlk orta ve lise tahsilini İstanbul'da yaptı. bin dokuz yüz otuz yedide girdiği Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan bin dokuz yüz kırk ikide mezun oldu. Sahneye Kral Kreon rolünde Sofokles'in Antigone piyesiyle çıktı. bin dokuz yüz kırk yedide devlet tiyatrolarında Julius Caesar oyunuyla sahne aldı. bin dokuz yüz elli birde küçük sahneye geçmiş, Oda Tiyatrosu, Küçük Opera ve İstanbul Şehir Tiyatrolarında çalışmıştı. Birçoğu başrol olmak üzere yüzü aşkın piyeste rol aldı. otuz piyesi sahneye koydu. Tiyatroya ağabeyi Hadi Hün sayesinde başlamıştır. bin dokuz yüz elli bir yılında Makbule Hün ile evlendi. bin dokuz yüz elli iki yılında Ahmet adında oğlu dünyaya geldi. bin dokuz yüz elli üçte ilk renkli Türk filmi olarak gösterime çıkan Muhsin Ertuğrul'un yönettiği Halıcı Kız'da Altan Karındaş'ın yönlendirmesi üzerine rol almıştı. bin dokuz yüz elli beşte ilk filmini yönetti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında William Friedkin'in The Exorcist filminden Hulki Saner'in yapımcılığında Metin Erksan'ın yönetmenliğini yaptığı Şeytan filminde Canan Perver, Cihan Ünal ve Meral Taygun ile birlikte rol aldı. Yönettiği Sevdiğim Sendin filmiyle bin dokuz yüz elli beşte Türk Film Dostları Derneği yılın en başarılı filmi ve en başarılı yönetmeni ödüllerini kazanmıştır. Ayrıca seslendirme sanatçısı olarak birçok oyuncuyu seslendirdi. Çağrı filmindeki Anthony Quinn seslendirmesi unutulmayan çalışmalarından olmuştur. altmış beş yaşını doldurduğu bin dokuz yüz seksen üç yılında yirmi iki yıl çalıştığı İstanbul Şehir Tiyatroları'ndan emekli oldu. Emekli olmasına içerlenen oyuncu verdiği röportajda, "Sanatçının yaşı olmaz. Emekli olmayı kabul etmiyorum. Sanat yaratmaktır. Yaş haddi devlet memurları için vardır," demiştir. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz doksanda kalp krizinden dolayı hayatını kaybetmiştir. Kabri Zincirlikuyu Mezarlığı'ndadır. Umarız iyi ki söylediğin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.